Merhabalar, ben Seymen Gençtürk. Yeni YouTube kanalımıza Amatör Bir Aşk'a hoş geldiniz diyorum. Yayınımız tanıtım videosuyla kısmetse bugün itibariyle başlayacak. Önümüzdeki günlerde amatörün sorunlarıyla alakalı amatör sporu bilen kıymetli yöneticilerimizi sizlerle buluşturmaya çalışacağız. Belki zaman zaman sizlerle şahsım olarak beraber olacağız. Fırsat buldukça bu spor adamlarımızı sizlere takdim edeceğiz. Buradaki amacımız sadece amatör sporda futbol değil, tüm branşları ele almak. Ama futbol hem kulüp sayısı olarak hem lokomotif olarak dünya genelinde bir lokomotif olduğu için özellikle futbolu belki biraz daha fazla tartışmış olacağız. Geldiğimiz noktada Türkiye genelinde iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu verilerine göre üç yüz elli bin lisanslı futbolcu kardeşlerimiz sahalarda top koşturdu. altı bin civarında spor kulübü aktif hizmet yapmaya çalıştı. İstanbul'da geçmişte sayısı seksen dokuz doksan olan Nizami Stat futbol oynanabilen sahalarımız bugün maalesef altmış sekizlere kadar gerilemiş durumda. İşte bunların ele alındığı tesisleşme, sağlık, antrenörlerin sorunu, bir futbol kulübünün yapısı. Hep diyoruz ya, amatör ruh, profesyonel anlayış. Yani biz burada amatörüz ama profesyonelce kulüplerimizi kurumlaşma adına, yönetme adına çalışacağız. Burada konuları kısım kısım alacağız. Yani bir konudan bir konuya geçmeyeceğiz. Bir gün konumuz tesisleşme olacak, bir gün sağlık olacak, bir gün antrenörlerle alakalı bir konumuz olacak. Belki bir gün antrenörlerimize ait futbol drilleriyle alakalı bir yayınımız olacak. Bunların muhatapları olacak. Türkiye'de futbol federasyonları, spor federasyonları ile alakalı konularımız olacak. Hepsini bir bütün halinde alıp tek tek sizlere kısa kısa elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız.